Herkese merhaba arkadaşlar. Test yetmiş birin çözümleriyle devam ediyoruz. X Y noktaları arasında büyüklükleri verilen dirençlerle şekildeki devre parçası kurulmuştur. X Y arasındaki eşdeğer direnci soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Önce bir elektrik devresinde direnç bulurken, lamba eşdeğer direnç bulurken dirençler seri mi bağlı, paralel mi bağlı onu kestirmemiz lazım. Bakın şu iki ohmluk dirençler. Şöyle söyleyeyim, iki tane direnç. Şöyle bağladığım zaman dirençlerin arasında herhangi bir bağlantı vesaire bir şey yoksa bunlar seri bağlıdır. Mesela şunu çektiğim anda bu ikisinin seriliği bozulur. Bakın şu ikilik dirençleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bunların aralarında hiçbir şey yok. Dolayısıyla üçü de birbirine nasıl bağlı bunların? Seri bağlı. O halde iki, dört, altı olacaktır. Buradaki eşdeğerimiz. Şuraya altılık bir direnç yazabilirim. altı ile üç paraleldir ve eşdeğeri nedir bu ikisinin arkadaşlar? ikidir. altı, üç, iki ise ben şuradan itibaren şu kısmı görmeyip şuraya iki yazabilirim. Artık bunlar nasıl bağlanmış oldu arkadaşlar? Birbirine seri bağlanmış oldu. dört, altı, sekiz olacaktır buradaki eşdeğer direncimiz. K L arasındaki eşdeğer direnci soruyor arkadaşlar. altı, üç, iki. Şuranın eşdeğeri altı, üç, iki, bir R olacaktır. Şöyle. Şimdi bakın paralel olduğu zaman, iki tane direnç paralel olduğu zaman biz eşdeğeri bulurken çarpımları bölü toplamları şeklinde ne yapabiliyorduk? Bulabiliyorduk arkadaşlar. Bakın altı ile üç, bu ikisinin eşdeğeri altı kere üç on sekiz bölü dokuzdan iki. iki ile iki eğer eşitse dirençler R eş eşittir. Bir tanesini alıp kaç tane direnç varsa bölebiliyorduk. O zaman iki ile iki burası bir olacaktır arkadaşlar. Şuranın eşdeğeri birdir. on iki kere dört kırk sekiz bölü on altıdan burası da ne olacak? üç. üç ile bir birbirine seri olacağı için eşdeğerim dört olacaktır. X Y arasındaki eşdeğeri soruyor. Az önceki yaptığım gibi yapabildiğim gibi bunu da isterseniz harflendirebilirim. Ee, öyle bir çözüm de yapabiliriz. Ee, ya da şunu da görebilirsiniz. Mesela şu dört ohmluk iki tane direncimin şu uçlarıyla bakın şu uçları ortak uçtur. Aynı uçtur. Arada hiçbir şey yok. dört ile dört birbirine paralel olur ve bu ikisinin eşdeğer direnci ne olur? iki olur arkadaşlar. dört bölü ikiden ikidir. Şunu görmeyebilirsiniz. Şuraya kaç yazarım? Ben iki yazarım. Burası kaç oldu şimdi? yedi. Burası kaç oldu şimdi? dört. O zaman R eşi yazıyorum bakın. yedi çarpı dört bölü yedi artı dört. yirmi sekiz bölü on bir gibi bir sonucu ne yapabiliriz burada? Elde edebiliriz arkadaşlar. Büyüklükleri verilen dirençlerle şekildeki devre parçası kuruluyor. M N arasındaki eşdeğer direnci soruyor bize arkadaşlar. Bakın şimdi.
Aslında şu küçücük bir harflendirsem bakın M. Görüyor musunuz? Bakın burası da M. Buna N derseniz burası N. Burası da N olur. Bütün dirençlere bakın. Hepsi M N arasında olduğunu görürsünüz. O halde bunların hepsi birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı arkadaşlar. Bakın on iki, on iki. Burası nedir eşdeğeri? on iki bölü ikiden altıdır. O zaman bunlar altı oldu artık. altı, altı, altı. O zaman altı bölü üçten devrenin eşdeğer direnci kaç gelir arkadaşlar? iki gelir. Değerleri üzerinde yazılı dirençlerden şekildeki devre parçası kuruluyor. M N arasındaki eşdeğer direnç soruluyor arkadaşlar. Bakın şu ikisi birbirine seri bağlı. Buraya kaç yazdım? iki. iki ile iki paralel bağlı. Şurayı görmenize hiç gerek yok artık. Bunu silebilirsiniz. Buraya kaç yazıyorum? bir yazıyorum. Bu bir ile bu bir seri bağlı şu şekilde. iki oldu. Bu iki ile bu iki de paralel bağlı olduğu için eşdeğer direnci iki bölü ikiden birdir diye ne yapabilirim? Yazabilirim. dört R, altı R, sekiz R'lik dirençlerle kurulu devrede X anahtarı açıkken eşdeğer direnç R bir, anahtar kapatılınca R iki oluyormuş. Ee, bizden bunların oranı soruluyor. Bakın anahtar açıkken, anahtar açıkken öncelikle şurayı bir halledelim. altı bölü üçten burası iki. dört bölü ikiden burası da iki olacak. iki, dört dedik. Şu x'in eşdeğeri dört oldu. Seri çünkü burası. Anahtar açıkken bir de burada neyimiz var? sekizimiz var. dört, sekiz daha ne oldu? on iki bölü. Anahtarı kapatırsam burası ne olacak bu sefer? dört olacak. dört, altı, sekiz, on iki bölü sekiz. dörde bölersem üç bölü iki olur buradaki cevabım arkadaşlar. Büyüklükleri verilen dirençlerle şekildeki e, verilen dirençlerle şekildeki devre parçası kuruluyor. K L arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şimdi arkadaşlar şu üçler birbirine seri olacak ve şuradan geçen düz tel bunları kısa devre yapar. Bakın. Şurası tamamen kısa devre olacaktır. Şimdi şurası dört, dört. Daha burası ne olacak? sekiz R olacak. Şu ikiler birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Birini silip şuraya R yazabilirim. Şurası kaç oldu? üç, bir daha dört R oldu. dört R ile burada neyimiz var arkadaşlar? Elimizde sekiz R'miz var. Yalnız burada ufacık bir eksiğimiz var. Onu gördük. O da nedir arkadaşlar? Hemen düzeltelim bunu. dört, sekiz daha burası on iki R olacaktır. Değil mi? Bakın şu ikisi seri sekiz R değil. Burası on iki R olacaktır. Şimdi on iki ile dört R. on iki çarpı dört bölü on iki artı dört. kırk sekiz bölü on altıdan devrenin eşdeğeri kaç gelir arkadaşlar? üç olarak karşıma çıkar. Geliyorum bir diğer soru. Şekildeki devre parçasındaki eşdeğer direnci soruyor. Bakın ee, uçları olabildiğince uzaktan başlayabilirim. Şurası kaç? dört, iki, iki daha dört. Bunlar seri. dört ile dört ne oldu arkadaşlar? iki oldu. Şurayı görmeyin artık. Şuraya kaç yazdım? iki. Şimdi altı ile iki. Şurası birbirine seri. Aralarında hiçbir şey yok. Dikkat edin. Şurası sekiz oldu. sekiz ile sekiz dört. Artık şurayı da görmüyorum. Bunu da siliyorum. Tamam mı? dört, iki daha buraya kaç R dedim? altı R dedim. Bakın şunlara. Şöyle.
Şurası da ne oldu? üç R olacaktır. altı, üç, iki, iki, iki. altı çarpı üç bölü altı artı üç. Ne olacak burası? iki olacak eşdeğeri altı ile üçün. iki ile iki de eşdeğeri bir olacaktır. Cevabımız ne oldu burada? Adana oldu arkadaşlar. K L arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şunların kısa devre olduğu gözünüze çarpıyordur muhtemelen. altı, üç bunlar paralel bağlı. Eşdeğerimiz ne olur arkadaşlar burada? iki olur.